Bir sen eksiktin puzzle'ımda, tam sandım resmi. Meğer yanlış parçaymışsın, sığmıyormuş kalıbıma. Gece oldu, düşüyorum beat'lere tekrardan. Sensiz her gün her an daha iyiyim aslından. Bir sen eksiktin puzzle'ımda, tam sandım resmi. Meğer yanlış parçaymışsın, sığmıyormuş kalıbıma. Gece oldu, düşüyorum beat'lere tekrardan. Sensiz her gün her an daha iyiyim aslından. Sözlerin kristal kadeh, içi zehir dolu. Yuttum son damlasına kadar, oldum hasta yorgun. Sen benimsin diye kilit vurdun her kapıma. Çıkınca anahtarı buldum kendi cebimde bak. Acılarımı katladım, katladım, katladım bir kenara. Sonra üstüne basıp yükseldim bir kule yaptım. Sahte ışıkların söndü şehrinde, ben yaktım kendi yıldızımı. Bak gökyüzü artık hep bana ait. Bir sen eksiktin puzzle'ımda, tam sandım resmi. Meğer yanlış parçaymışsın, sığmıyormuş kalıbıma. Gece oldu, düşüyorum beat'lere tekrardan. Sensiz her gün her an daha iyiyim aslından. Bir sen eksiktin puzzle'ımda, tam sandım resmi. Meğer yanlış parçaymışsın, sığmıyormuş kalıbıma. Gece oldu, düşüyorum beat'lere tekrardan. Sensiz her gün her an daha iyiyim aslından. Rap yazıyorum şimdi senin için son kez. Sil baştan hayatı, delete tuşu basmışım gibi. Yansıman bile düşmez oldu bu şarkılara. Silinmişsin, format atmışım kalbimin hard diskine. Gözyaşlarımı savurdum rüzgara, geri gelmedi. Öğrendim en iyi intikam muhteşem yaşamakmış. Bakma dönüp arkana, toz duman olmuş yolun. Ben yeni rotamı çizdim, çoktan yelken açtım. Bir sen eksiktin puzzle'ımda, tam sandım resmi. Meğer yanlış parçaymışsın, sığmıyormuş kalıbıma. Gece oldu, düşüyorum beat'lere tekrardan. Sensiz her gün her an daha iyiyim aslında. Bir sen eksiktin puzzle'ımda, tam sandım resmi. Meğer yanlış parçaymışsın, sığmıyormuş kalıbıma. Gece oldu, düşüyorum beat'lere tekrardan. Sensiz her gün her an daha iyiyim aslından. Bir sen eksiktin puzzle'ımda, tam sandım resmi. Meğer yanlış parçaymışsın, sığmıyormuş kalıbıma. Gece oldu, düşüyorum beat'lere tekrardan. Sensiz her gün her an daha iyiyim aslından.